Bu haberimizi dikkatli izleyin. Dünya çapında yüz milyon kullanıcısı, Türkiye'de de on binlerce tutkunu olan bilgisayar oyunu Minecraft, Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı tarafından incelemeye alındı. Oyunun çocukların gelişimini olumsuz etkileyen şiddet içeriği var mı yok mu inceleniyor. Eğer şiddet unsuru bulunursa oyun yasaklanacak.
Dünyanın en popüler oyunlarından biri Minecraft. Türkiye'de incelemeye alındı. Bakanlık oyunun içinde şiddet unsuru bulursa yasaklanacak. Minecraft bir bilgisayar oyunu. altı yılda dünya çapında yüz milyon kullanıcıya ulaştı. Türkiye'de de hızla yayıldı. Oyunda küplerle yeni bir dünya inşa ediliyor. iki ve üç boyutlu tasarımlar yapılıyor. Üst üste eklenerek bir dünya yaratabilen Legoların bilgisayar versiyonu.
Birçok aile bunu biliyor. Çocuklu aile, birçok küçük çocuklu aile bunu biliyor. Bu bir bilgisayar oyunu ama minik çocukları esir alıyorlar. Bakın, o hep küçük kızın şimdi vereceği tepkiyi iyi dinleyin.
Legolar ve küplerle inşa edilen kuleler, o kulelerde suç işleyip puan kazanılan bir oyun. Minecraft isimli oyundaki şiddet aileleri isyan ettirdi, anneler Minecraft'a savaş açtı. Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı devreye girdi.